Merhabalar, Doktor Hüseyin Cengiz ben, nasılsınız, iyi misiniz? Birçok kadın cinsel memnuniyetlerinde bir iyileşme isteği duyuyor zaman içinde. Özellikle vajinalarının gevşediğini hissediyor. Eskisi gibi sıkılaştıramıyorlar veya aynı zamanda cinsel ilişki sırasında idrar kaçırma sorunlarından da bahsediyorlar. İşte bu hastalarda biz zaman zaman vajinal daraltma yapıyoruz. Vajinal daraltma her ne kadar utanılan, çekinilen bir işlem olsa da, sormaya korkulan, çekinilen, biraz tabu gibi bir durum olsa da vajinal daraltma konusunda o kadar çok hastamız oluyor ki bize soran. O yüzden bu videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle muayene esnasında, özellikle doğum yapmış kadınlarda vajinadaki hassasiyeti, gevşekliği ve kadının cinsel hayatındaki memnuniyetsizliği net bir şekilde görebiliyoruz pratikte. Bize gelen kadınlar ne söylüyorlar biliyor musunuz? Vajinal daraltma ameliyatı yaptığım hastalar. Onların gördüklerinden mesela şöyle şeyler duyuyoruz. Vajinamı sevmiyorum, çok açık görünüyor. Vajinamın cildi giderek daha ince görünüyor. Vajinamın cildi sürekli daha da kuruyor. Yani bu hastanın gözünden ifadeler bunlar. Veya aşağıda kendimi kontrol ettiğimde pembe dokudan bazı şeyler görüyorum. Orada bir çıkıntı görüyorum, hoşuma gitmiyor. Vajinamın içini görmek istemiyorum. Çünkü çok doğum yaptığımızda genital hiatus açılır ve daha kırmızı pembe vajinanın iç kısmı dışarıya doğru gelir. Labioplasti sırasında dudaklar fazla kesildi. Bu yüzden vajinamın içini görebiliyorum. Bu da bir endişe, kaygı. Yıllar önce yapılan labioplasti sırasında dudaklar fazla kesildi, şimdi kuruluk yaşıyorum. Bunlar hep duyduğumuz şeyler, gördüğümüz şeyler. Peki e, hasta ne hissediyor derseniz, mesela zıplarken, öksürdüğümde idrar damlaları geliyor. Bunu sevmiyorum. Yani idrar kaçırıyor aslında. Çocuk sahibi olduktan sonra samimiyet, o yakınlık eşimle aynı hissettirmiyor. İlişki sırasında aynı hissetmiyorum. Bazen idrarımı tutamıyorum ve bu daha sık hale geliyor. Tuvalete koşarken yetişemiyorum, bir iki damla kaçırıyorum. Spor salonuna gitmeyi seviyorum ama ağırlık kaldırma sırasında orada kaçırmaktan korkuyorum. E, spor salonunu seviyorum ama orada işte grup dersleri var. Oralarda idrar kaçırdığımı hissediyorum, korkuyorum. Bunu mutlaka düzelmesini istiyorum. Veya sadece eskisi gibi hissetmeyi isterim diyen de var. Cinsellik artık çekici gelmiyor diyen de var. E, veya benimle ilgili bir sorun olduğunu biliyorum, soğuğum, sorun bende, eşimde değil diyen de var. Vajinamda daha fazla hissetmeye alışmıştım ama şimdi tamamen orası sanki böyle uyuşmuş gibi oradan hiçbir şey hissetmiyorum diyen de var. Ee, eğer hiçbir şey hissetmiyorsam cinsel ilişki ne anlama geliyor ki, seksten soğudum diyen de var. Orgazm olmak benim için artık çok zor. Ee, bunu başaramıyorum. Diğer uyarılma yöntemlerini bulmak için de e, başka çabalar sarf etmek zorunda kalıyorum.
Bu benim için çok sıkıntılı diyen de var. Beni muayene edip vajinal sıkılaştırma için uygun olup olmadığıma bakar mısınız? Direkt hasta böyle randevu alıyor bizden ve lütfen beni bir muayene edin siz ve fikrinizi istiyorum diyen hasta da var. Veya alt tarafta yani ben vajinada bir düzeltme yaptırmak istiyorum. Bu benim özgüvenime iyi gelecek diyen de var ki gerçekten bu cerrahiler kadının özgüvenine çok pozitif anlamda katkıda bulunuyor. Özellikle partneriyle ilgili cinsel yaşamıyla ilgili kaygıları olan hastalar, işte <coughs> bahanelerim tükeniyor, kocamla artık seks yapmak istemiyorum, artık vajinamda bir hava girişi gibi bir ses çıkıyor, vajinadan ses gelmesi, gaz gelmesi çok klasiktir. Özellikle çok doğum yapmış kadınlarda ne yazık ki. Kocamın beni terk edip başka birini bulmasından korkuyorum diyen de var. Onunla seks yapmak istemiyorum çünkü ikimiz de bence o da sevmiyor. O da eskisi gibi memnun değil ama bunu bana söylemiyor, onu şaşırtmak istiyorum diyen de var. Ya bunların hepsini pratikte meslek hayatımız boyunca yaşadık. Veya işte sanırım kocam bana eskisi kadar ilgili değil, evliliğimiz iyi gitmiyor. Yani bunların aslında hepsi biraz kadının özgüveniyle ilgili. Bunların hepsinin e, düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Özellikle kadın açısından baktığımızda e, kadının özgüvenine bir katkıda e, bulunmak gerekiyor. Çünkü evlilik içinde ne olduğunu tam biz bilemiyoruz dışarıdan. Ama ama anlatan hastalarımızdan, deneyimlerimizden gördüğümüz şeyler var. O yüzden bunları düzeltmek istiyoruz. Çünkü bunlar kolay, nispeten kolay, büyük olmayan cerrahi tekniklerle düzeltilebiliyor. İşte eşimle durumu tartıştık, yeniden cinsel yaşamı geri kazanmaya çalışıyoruz. Veya eşinin ona söylediği şeyleri aktarıyor bize kadın. İşte kocam çocuklardan sonra her şeyin eskisi gibi hissetmediğini söylüyor. Bunu düzeltmek istiyorum. Yani adam kadına bunları söylüyor. Veya e, aldığım notlara bakıyorum bu arada. Vajinam eskisi gibi sıkı olmadığını biliyorum. Bana seks sırasında daha sıkı olmamı istediğinde bunu onayladım. Yani adam seks sırasında kadına bunu söyleyebiliyor. Kocam bu ameliyatı önerdi. Randevuyu isteyen ayarlayan da odur diyen var. Bir sürü şey saydım. Belki yirmi otuz madde saydım. Bunların bir kısmını e, çok kolay düzeltebiliyoruz. Bir kısmı lazerle düzeliyor. Bir kısmı cerrahi düzeliyor. Bir kısmının gerçekten ihtiyacı yok. Bir kısmının gerçekten ihtiyacı var. O yüzden sadece hani bu saydıklarımdan herhangi biri sizde varsa sadece bir muayene olmanız yeterli. Bizler fikrimizi söyleyip zaten bir kadın doğum uzmanı size çok rahatlıkla bunu söyleyecektir. İşte bu normal değil veya bu normal, bunu şöyle düzeltebiliriz veya böyle düzeltebiliriz gibisinden. O yüzden vajinal daraltma operasyonlarında, yani vajinoplasti diye görebilirsiniz internette veya işte YouTube'da e, bu operasyonlardaki aslında temel hastalardan duyduğumuz şeyler bunlar. Umarım sizde bunların hiçbiri yoktur. E, bu videoyu bunu yaşayan arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, çünkü kadınlar arkadaşlarıyla birbirleriyle e, bunları çok anlatabiliyorlar bize gelmeden önce. Varsa böyle şeyler yaşayan arkadaşlarınız lütfen bu videoyu paylaşın. E, umarım video birilerinin işine yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basarsanız çok sevinirim. Sağlıklı günler diliyorum.